Girme, girme, girme. Korkma, girme.
Gelme. Açtığı geçin.
Ankara'da ilk kez bir Giresun'u, Giresunluları, Giresun kültürünü tanıtmayı amaçlayan bir organizasyon gerçekleştiriliyor. Gerçekten geç kalmış bir adım. Esasında bunun çok daha önce hayata geçirilmesi gerekirdi. Ama neyse, sonuç itibariyle bugüne nasipmiş. Ben bu vesileyle ve öncelikle bu organizasyonda emeği geçen başta Giresun Valiliğimiz olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Bu tür organizasyonlar gerçekten zor işlerdir. Yani biz sadece perdenin ön tarafını görürüz ama arkasında çok yoğun, ciddi çalışmalar vardır. Hele ilk organizasyonlar her zaman hem risk içerir hem de zahmetli işlerdir. O nedenle bu organizasyona katkı sağlayan herkese teşekkür edilmesi gerekiyor. Biraz sonra inşallah standları gezeceğiz. Orada da Giresun'u, Giresunları herkesin daha iyi tanıyabileceğini tahmin ediyoruz. Biz Ankara'nın, Ankara'daki herkesin, Ankara'da yaşayan herkesin bizi tanımasını istiyoruz. Giresunları tanımasını istiyoruz. Bunun birçok nedeni var. Yani Giresun güzel, her şeyiyle güzel gerçekten. Yani bunu belki kitaplarda okuyorsunuz veya duyuyorsunuz ama tam olarak bu güzelliği ifadelerle, kelimelerle ortaya koymak mümkün değil. Onun için bunun yaşanması gerekiyor. Yani Giresun'a gelmenizi istiyoruz biz. Sizi davet ediyoruz. Bütün Ankara'yı, Ankaralıları, Ankara'da oturan herkesi Giresun'u görmeye davet ediyoruz. Misafirimiz olarak davet ediyoruz. Ve iddialı olarak, çok iddialı bir şekilde söylüyoruz ki Giresun'a gelmekten kesinlikle pişman olmayacaksınız. Ayrıca yine arkadaşlarım da belirtti. Belki son dönemlerde Giresun'a gelmek için bir neden daha var. En son TÜİK'in yayınladığı rakamlara göre Giresun en uzun yaşayan insanları barındıran bir ilimiz. Bu özelliği de tabii son derece önemli. Şimdi yine bir başka özelliği daha var Giresun'un. Bu çağrıyı da buradan yapmak istiyorum.
İkinci organize sanayi bölgesini tamamladık şu anda Giresun'da. Ne var bunda diyebilirsiniz. Yani Türkiye'nin birçok ilinde işte organize sanayi bölgeleri yapılıyor ve oralarda yatırımcılar fabrikalar kuruyorlar, istihdam imkanları ortaya çıkıyor. Bizimkinin bir farkı var. Bizde arazi yok. Çok sınırlı arazimiz var. Bizim organize sanayi bölgemiz Türkiye'de deniz manzaralı tek organize sanayi bölgesi özelliğini taşıyor. Evet, deniz manzaralı. Karadeniz sahil yoluna 0, havalanına 3 dakika ve deniz manzaralı. Yani neresinde olursanız olun organize sanayi bölgemizin manzarası deniz, Karadeniz. Mükemmel bir deniz manzarası var. Bu özelliği nedeniyle de ilk aynı zamanda Türkiye'de biz yatırımcılarımızı, sadece Giresun yatırımcılarımızı değil, tüm Türkiye'deki özellikle katma değeri yüksek ürünler üreten iddiası olan yatırımcılarımızı Giresun Organize Sanayi Bölgesi'ne, Giresun'a yatırım yapmaya çağırıyoruz, bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde gazetelerimizde bununla ilgili organize sanayi bölgemizle ilgili reklam açıklamaları da olacak. Ama biz buradan seslendirmiş olalım. Her türlü desteği de sağlayacağız. Yani mükemmel bir alan, arazi, her altyapısı tamamlanmış vaziyette. Ve Giresun 5. bölge teşvik kapsamında ama organize sanayi bölgesine yatırım yapılırsa en üst seviye teşvik bölgesi olan 6. bölge teşvik imkanlarından faydalanma imkanına sahip. Dolayısıyla her şey hazır. Yani yatırım yapmak için de her şey hazır. Hem yatırım yapacak, fabrikasında aynı zamanda tatil yapacak. Yani deniz manzarasında, denize de rahatlıkla 2 dakikalık bir mesafede girebilecek. Giresun'da her noktada denize girme imkanı var, temiz. Bunlar hepsi ispatlanmış, belgeli. Dolayısıyla yöresel, farklı yöresel ürünleriyle, çok özgün mutfağıyla, harika güzellikleriyle ve tamamlanmış hemen hemen altyapısıyla Giresun sizleri bekliyor. Giresun keşfedilmeyi bekliyor. Biz tekrar bütün Ankaralıları, bizi izleyen herkesi Giresun'a davet ediyoruz. Katılımınız için hepinize şükranlarımızı arz ediyoruz. Bir kez daha teşrifleriyle bizleri onurlandıran Sayın Maliye Bakanımıza ve saygıdeğer hanımefendiye teşekkürlerimizi bütün Giresunlar adına teşekkür ediyorum. Bu tanıtım günlerimizin hayırlı olmasını, Giresun'a, Giresunlara katkı sağlamasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Çok değerli bakanımızın da ifade ettiği gibi en son Giresun'a 15 Haziran'dı galiba. 2008 yılında gitmiştim. Tadı hala damağımda tabii. Doğrusu geçen Bakanlar Kurulu'nda değerli bakanımız güzel bir davetiye uzatınca ben bizim özel kaleme demiştim programa al. İyi ki gelmişim. Çünkü bugünlerde aslında ülkemizin dört bir yanının birbirini çok daha yakından tanıma, kucaklaşma, kardeşliğini, birliğini, beraberliğini pekiştirmenin ne kadar anlamlı olduğunu göstermesi açısından bugünler önemli tabii. Ben Giresun'un o yaylalarını hakikaten özledim. Dolayısıyla değerli bakanımızın davetini ben olsam sizin yerinizde kaçırmam. Gerçekten çok güzel. Yani Karadeniz sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel bölgelerinden bir tanesi. Giresun'da Karadeniz'in incisi. Dolayısıyla hem yöresel yemekler hem o yaylalar hakikaten niye ortalama yaşam süresi anlamında Giresun birinci sırada, onu açıklamada herhalde çok önemli bir faktör. İnşallah en yakın fırsatta tekrar Giresun'a gitme imkanımız olur. Ama bugün belki Giresun'un tabii ki bütün güzelliklerini, zenginliklerini, kültürel yansımalarını, işte yemeklerini en azından bugün burada Ankaralı kardeşlerimiz birinci elden tatma, görme imkanına kavuşacaklar. Bence bu çok önemli bir fırsat, çok güzel bir imkan. Bunu bütün illerimiz açısından ben çok anlamlı görüyorum, çok değerli buluyorum. Giresun'un gelişmesi için, kalkınması için tabii ki çok değerli bakanımız büyük çaba gösteriyorlar. Bilmenizde büyük fayda var. Hem bakanlıktan önce beni en çok arayıp Giresun'la ilgili bütün sorunları tabii ki gündeme getiren, destek noktasında büyük çaba gösteren çok değerli bir kardeşiniz olduğunu bilmeniz lazım. Zaten biliyorsunuz ama ben yine de söyleyeyim, yani en fazla dediğim gibi iller arasında en çok Giresun'la ilgili çaba gösterdik desem, arandım desem herhalde çok yanlış olmaz. Hakikaten değerli bakanımız o konuda büyük bir çaba içerisinde. Bugünkü etkinlik de eminim Giresun'a yatırım noktasında, Giresun'un tanıtılması noktasında çok önemli bir rol oynar. Ben hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Yıllar sonra Giresun'un güzelliklerini Ankara'da tanıtmak, Ankara'da siz hemşehrilerimizle paylaşmak üzere buradayız. Giresun'un sıcaklığı, Giresun'un canlılığı, Karadeniz'in o doyumsuz hırçınlığı hepsi bir arada günlerimizde Giresun'u paylaşacağız. Yaylalarımızla, açılacak havaalanımızla, kurulacak organize sanayimizle, şampiyon Giresun'umuzla, Giresun sporumuzla ve tabii ki Giresun'a her zaman büyük hizmetler etmiş olan ve bundan sonra da inşallah hizmet edecek olan Sayın Bakanımızla birlikte gurur duyuyoruz. Bunlara, bu güzellikleri sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygılar sunuyorum.
Ne söyledi sana?
Yarın fındık toplayalım.
Bir alkış alabilir miyiz?
Tekrar Bakan amca hoş geldin. Oraya dönerek şey yap. Eşine eşi
Bir alkış alalım, kuvvetli bir alkış. Doğru mudur Sayın Bakanım? Evet, çok teşekkür ederiz. Kuvvetli bir alkış alabilir miyiz?
Evet, oradan çıkalım, çıkalım abi, çıkalım lütfen.
Değerli konuklar, Dereli Belediye Başkanımız Sayın Zeki Şenlikoğlu Beyefendi de aramızdalar. Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz.